Merhaba saygıdeğer izleyiciler. Patates deney videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci videoyu seyretmiş olan arkadaşlar görmüşlerdir. 20 Mart 2022 yılında, yani yaklaşık 11 gün önce iki farklı poşetimizin içine deney amaçlı birinde patates etli kısmı ile ekimini yapmıştık ve diğerine de patatesin kabuğun ekimini yapmıştık. Ve burada görmüş olduğunuz gibi patatesimizin etli kısmını kesip ektiğimiz poşetimiz topraktan çıkmış vaziyettedir. Kabuklu kısmında herhangi bir ilerleme gözükmüyor. Daha doğrusu tahmin ediyorum ve sanıyorum da çürümüştür. Fakat bunu tekrardan bırakacağım bir kenara, tam olarak emin olmak için. Burada biz bunu artık, hatta <laughs> bunun üzerine 3. videoda gerçekleştirebiliriz. Önce bir dolum da yapabiliriz. Bir miktar toprak ile bu az kısmını doldurduktan sonra artık patateslerin boyutunu merak ettim. Çünkü dar bir alan. Onun için tabii önce bir yandan delik de açmamız lazım. Bu deney olduğu için önceden poşetlerde delik yoktu. Bu videonun üçüncü bir bölümü daha olacak. Orada da patatesleri sizlerle paylaşacağım. Tabii bu biraz zaman alacaktır. Bu kadar yeterli. Şuradan yapalım. Alt kısmını. Tamam. İkisini de dışarı güneşli bir yere rahatlıkla bırakabilirim. Sonuçlarını sizden az önce de demiş olduğum gibi üçüncü bir videoda paylaşacağım. Tabii bir de sulamamızı unutmayalım artık.
Bu işlemi arkadaşlar patatesi çuvallara veya teliz dediğimiz diğer ekebilirsiniz. Kovalar da olabilir. Artık nasıl bir yöntem uygulayacaksanız bu artık size kalmış bir şey. Sorusu olan arkadaşlar her zamanki gibi yorum bölümüne sorularını yöneltebilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşte bulunacağım. Hoşça ve sağlıkça kalın.